Deagle'ı çalmış. Dur Yasin'miş bu ya.
Adem'de var.
Kanka bu on bir var.
Yapma.
Önüme geçme.
Bomba bende bak. Dikkatli ol ha.
on dört. Nerede yerde?
Bak burası bende.
Nerede?
Kanka B içi var bir tane. Düştü.
C T resmi aynen bizim base bizim base.
T T değil T kanka.
C T yapmaz.
Ya oğlum baksanıza şuraya.
Kanka ben Yasin'i gördüm.
Ta'yı taciz ettiler bak. Kan yok lan.
Yasin'i gördüm, bilerek ölmeni bekledi.
Ben arkaya bakıyordum önce o.
Bak şahidim sana. Bilerek ölmeni bekledi Yasin.
Hayır ya.
Oğlum önüme geçmeyin.
Ya orospu çocuğu böyle bir şey yok ya.
Oha!
Bak bak.
Yok oğlum.
H S'ye bak amına koyayım ya.
Herhalde.
Siktir git ya.
Ya biliyordum ya.
Oo.
Siktir git.
Of.
Baksana ne yapacaksın?
Oğlum kaç.
Koşmuş adamlar ya.
Nakit çeksen para değil ki oğlum.
Siktir git.
yüz dolar olsa ne var? Üç buçuk. altmış dolar bir, bir buçuk bir şey amına koyayım.
Olur.
Ne yapacaksın?
Aman lan.
Ha, ön- önüme geçme.
B.
Aa kanka senin sarı kulağını kim?
Tamam mı? Sen nesin?
Görüyor musun bak? As
Yapma ya. Orangutan orospu evladı. Xbox kanka.
Rol.
Nerede?
Xbox arkada. Bir can, bir can.
Baksana amına koyayım ya.
Kanka orası Xbox.
Canı çok az, canı çok az. Helal.
Helal lan Yasin. Vallahi çok. Çöz, çöz tut. Kit niye almıyorsun?
Bak ya yer mi var abi? Götten atıyor.
Arkadaydık.
Yok ki. Tutacak mı acaba?
Abi.
Arkadaydık.
üç, iki, bir.
Helal lan, git kapıdan A W P al.
Hı.
Kapıdan A W P al. Kapıdan A W P al. Sol, sol, sol,
Nerede lan?
Solda solda solda.
sol, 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 sol.
La arkanda ne yapıyorsun oğlum?
Arka.
Kapı dedik.
Ya Yasin senin
Kapı kapı kapı
O ananı.
amını cinsini kim ya?
kanka ya. Nerede dedik ki kapı dedik oğlum.
Orospu evladı, orada iki tane kap var. Abi.
<laughs>
<laughs>